Ramazan ayında karşılaştığı zaman cömertliği doruk noktasına erişirdi. Kâle Resulullah, küllü amel ibni Adem yudâ'aful hasen. Her amelinin karşılığı kendisine kat kat verilir. Bir iyiliği, orucun bu seneki Ramazan'ın bereketine bereketlendirsin. Özel olarak şuna amin.
إله إلا الله.
الله أكبر. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. الضالين. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Olan o zalim devletlerin başkanlarını da indirsin, yerine adil ve bu olacak inşallah, göreceksiniz yakında. Sizin samimi dualarınızın karşılığında biz bu liderliği yapacağız ve
محمد وعلى آل محمد. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم أكبر.